Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sana Musa'nın haberi geldi mi? Kutsal Vadi Tuva'da Rabbi ona şöyle seslenmişti: Firavun'a git, çünkü o çok azdı. De ki, arınmayı ve seni Rabbimin yoluna iletmemi ister misin? Böylece ondan korkarsın. Ve ona en büyük mucizeyi gösterdi. Hemen yalanladı ve isyan etti. Sonra olanca çabasını göstermek üzere sırtını döndü. Derhal adamlarını topladı ve bağırdı. Ben sizin en yüce Rabbinizim dedi. Allah onu dünya ve ahiret azabıyla cezalandırdı. Elbette bunda korkan kimseler için büyük bir ibret vardır.